Sınıfa.
Ha ben çok güçlü. Balta da çok iyi değil. Bana da gelir. Hadi çocuklar üşümeyin sınıfa. Yok duruyorsunuz. Sınıfa geçelim.
Hocam. Hocam işte bir
U, kutu.
Evet.
Kutu.
Evet, kaç tanesini çıkartmış?
İki,
Evet, geriye kaç kalmış?
dört,
Evet, o zaman ne diyoruz biz? altıdan
altıdan iki çıktığında dört.
çıktı. dört.
Burada üç tane, dört tane çarp, dört tane kedi varmış.
dört tane kedi varmış.
Üçünü çarpmış, bir varmış.
Evet. Evet, şimdi diğer oturur etkinliğini biliyorsunuz değil mi? Onu yapmıştık. Şimdi onu yapalım isterseniz. Zaten az çok yapacağız onu. Evet.
Hocam. Al.
Az yapacağız zaten, o var. Alacak, söyleyecek, o oturacak. Yazıp oturacak, tamam mı? İsa.
Kırmızı.
Evet, gel. Evet, diğerine geçelim hemen.
Kırmızı.
Siyah.
Ben e, Mersin'den doğdum, Mersinliyim. İstanbul Üniversitesi'nden mezun oldum. İkinci senem buradaki. Çocukları seviyorum. Köy okulunu seviyorum. Şu an e, birleştirilmiş bir sınıftayız. bir, iki ve üç, dört sınıflarımız var. Yani dört sınıf bir arada eğitim veriyoruz. Bir yaklaşık bin rakımdayız. Soğuk bir bölgedeyiz kışları. Yazın çok soğuk değil ama, yani yazın güzel ama kışın biraz sıkıntılı. Mevsim olarak ay yolları e, zor, tehlikeli yollar içeren bir bölümdeyiz. Evet, burası hem e, zorlukları da var ama aynı zamanda zenginlikleri de var. Yani buradaki çocuklar e, biraz şehirdeki çocuklara göre farklılıklar arz ediyor. Ve hani ülkemize katacağı çok şey olduğunu düşünüyorum. Devletimizin burada eğitime bu şekilde önem vermesini iyi, yani doğru buluyorum. Çocuklarla ben e, en başta genelde sınıfta devam ediyorduk eğitimimize. Çocuklarla ben hiç e, beraber evlerine kadar yürümemiştim. E, çocukların mesela sınıfta e, belli bir okul üzerinde çok narin gibi durmalarına rağmen ama yolda giderken böyle hani bir e, bayağı bir cevval, böyle yolları ezbere gitmeleri, yani uçurumdan falan korkmamaları, zor koşullardan falan korkmamaları beni gerçekten şey yapmıştı yani, e, şaşırtmıştı. Yani biz onları aslında belli bir kalıbın içine, ama onlar e, yeri geldiğinde o kalıplardan sıyrılmayı çok iyi biliyorlar.
Seni tanıyalım.
Adım Fevzi Can Volbar.
Fevzican, sen kaça gidiyorsun?
Ben üçe.
Nasıl gidiyor okul?
İyi.
Neler yapıyorsunuz öğretmeninizle?
Ee, ders çalışıyoruz. Oyun oynuyoruz. Üşümeyelim diye odun kırıyor. Bize okutuyor. Bilgi veriyor. Eğitiyor.
Ee, herhalde çandırlar. Biraz
Hareket versin. Gel.
Hemen olsun.
Ne oldu?
Ay, sana döküldü.
Yok sen geçin.
Hayır, düşersin.
Merhaba, benim adım Aleyna Güleç. yirmi beş yaşındayım, Ceyhanlıyım. Görevimde ikinci senem. Geçen sene atandım, göreve başladım. Uzak bir köydeyim, Gaffar Uşağı'nda. Ama e, alıştım artık, seviyorum. Çocuklarla güzel geçiyor günlerimiz.
Evet, köy öğretmeni olmak özellikle bu zor coğrafyada daha zordur.
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz efendim çocuklarımızla?
Çocuklarımızla genellikle ben e, doğayı kullanmayı çok seviyorum. Hani bu süreçte tabii ki e, köyü kullanmak adına, doğayı kullanmak adına genelde dışarıda etkinlikler yapıyoruz. Fen derslerini mutlaka dışarıda işlemeye çalışıyoruz.
Ee, çocuklarla güzel bilimsel etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Fidan dikme, bitki yetiştirme, öyle şeylerle uğraşıyoruz daha çok.
Evet, kaç öğrencimiz var?
yedi tane öğrencim var. Ee, birleştirilmiş sınıf tabii ki burası. iki, üç, dördüncü sınıflarım var. Yani e, şimdi sayımız da az olduğu için daha özel etkinlikler yapabiliyoruz. Mesela bazen e, sınıfta mısır patlatıyoruz, film izliyoruz. Sobada e, geçen sene makarna falan yemek pişirip yiyorduk. E, zaten sürekli çay e, çayımız da oluyor. Çocuklar istediği zaman içiyorlar. E, bahçede zaten e, bitkiler de yetiştiriyoruz. Ondan bazen naneydi, maydanozdu, o tarz şeyler de alıp kullanıyorlar, yiyorlar.
Aslında köy okulunu özel okula mı dönüştürdük?
Hı hı. Evet, biraz öyle oldu. Hani e, bu e, dezavantajlı gibi görünen köy okulunu aslında uğraşıp ilgilenip avantajlı hale getirmek tabii ki e, çok önemli e, bu süreçte. Yani çocukları özel ders gibi, birebir özel okul gibi e, zamanını geçirmek çok daha güzel oluyor aslında. Hem de bizim için de eğlenceli oluyor. Sıkılmıyoruz, güzel geçiyor.
Sıla Ersin.
Sıla'cığım, neler yapıyorsun öğretmeninle?
Öğretmenimle güzel vakitler geçiriyorum. Öğretmenimizi çok seviyoruz. Ee, bize çok güzel vakitler geçiriyor.
Ben öğretmenimle dersle, ders işlemeyi çok seviyorum. Beden eğitiminde güzel güzel oyunlar oynuyoruz. Burada bitkiler ekiyoruz. Sonra da mısır patlatıyoruz, filmler izliyoruz.
Ben benim Özlem Ersin, dokuz yaşındayım.
Adını söyledim.
Ben hikaye okumayı falan çok seviyorum. Öğretmenimizle ve arkadaşlarımla vakit geçirmeyi de çok seviyorum. Burada çok az kişi olduğumuz için bence daha güzel oluyor ve dördüncü sınıfta da hiç erkek olmadığı için kız kıza daha güzel oluyor yani.
Kediniz de var.
Evet, kedimiz Yüpi de var. Onunla da oynuyoruz. Öğretmen bizim için her şeyi yapıyor. Sabah geliyoruz ve sınıfımız sıcacık kalıyor.
Yemeğini falan da buraya koyduk. Takılıyor burada.